İyi tamam hadi göster bakalım. Ya Miran ne yapıyorsun?
Hoppa. Çok teşekkür ederim Gül Hanım.
Kızdın mı? Kızma. Ben sizi koruyacağım. Biri gelirse hemen abla diyeceğim.
Neden geldin sen?
Ne yapayım Reyyan? Seni görmeden duramıyorum. Melike'ye de ulaşamadım zaten.
Yakalandık çünkü. Seni görmek için ne zorluklardan geçiyorum derken bundan bahsediyordum Miran.
Özür dilerim.
Dileme özür falan. Bir görmeden de git.
Babam beni anneme gönderecek. Ben de gideceğim diyorsun. Hem de böyle kırgın ayrılacaksın benden. Peki ben nasıl nefes alacağım?
Sen böyle yapınca ben nasıl nefes alacağım?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben ne yapayım Reyyan? Seni kıskanıyorum işte. Herkesten, her şeyden kıskanıyorum. Ne yapayım? Elimde değil, çok seviyorum seni.
O zaman kırıp dökmeye hakkın mı oluyor Miran? Sevgi böyle bir şey değil. Ya da bunun adı sevgi değil.
Tamam, söz veriyorum. Tutacağım kendimi. Söz veriyorum, olmayacak bir daha.
Kaçıncı söz?
Reyyan, bak eğer o aslan yüzünden...
Mesele aslan falan değil. Mesele biziz. Hani sevdamız çok büyük, ayrılamayız diyoruz ya. Küçücük bir yel esse hemen dağılıyoruz Miran.
Yani ne demek şimdi bu? Gidecek misin?
Mecbur. Hem ayrı kalalım biraz. Yatışırız ikimiz de. Gelme artık konağa. Peşimden de gelme. Söz verdin ya. Öyle söz vermekle olmaz. Göster.
Seni benden uzaklaştırmalarına izin vermem. Gerekirse uzakları yakın ederim. Yine de vermem. Vermem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.